Ya Karlos. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu böyle yapmasaydık. Ya tamam tamam. Hayır ben yani geleceğim annemle. Konuşacağım da. Hani bugün böyle şu an yapmasak diye ben.
Yaren, sen buraya İstanbul'da hesabını kapatmaya geldin. Kapatamadın. Bak, İstanbul defterini kapatamadık. Mazide kapanmamış yara kalmasın mı artık kızım?
Ya tamam da ben yani galiba yapamayacağım ya. Şey böyle.
Yaren, bizim bu kapıdan kaçıncı dönüşümüz? Ha? Bak, Nezaket anne bize yasak koydu. Sonra hemen hastalandı. Tamam belki doktorlar umut yok diyor olabilir. Umut bizde. Gel, girelim şu kapıdan içeri. Bakalım Nezaket annenin gözlerine. Anne diyelim. Gör bizi ya. Seviyoruz işte birbirimizi. Hadi be Yaren. İki yaralı gibi birbirimizi taşıyarak. Ha? Kurban olurum.
Anne. Anneciğim. Canım anne. Bak biz geldik anne. Bak sana ne getirdik biz. Ha? Anne. Anne bak en sevdiğim pastadan aldık sana. Fındıklı pasta. Ha? Yiyecek misin anne?
Nezaket anne. Ben Karlos. Bak, biz Yaren'le birbirimize çok iyi bakıyoruz. Biliyorum sen bana güvenmiyorsun ama yine de o kalbinin köşesinde bana da yer vardır. Ben biliyorum be anne.
Anne. Anne ben aslında böyle bayağı defalarca geldim sana. Burada anlattım bir şeyler. Ama böyle ilk başlarda sadece ağlıyordum. Böyle hep oturuyordum, ağlıyordum. Çünkü sen hakkını helal etmedin ya.
Sonra bir gün anlatmaya başladım, böyle anlatıyorum. Sana dedim ki, bak anne dedim, Karlos da olsa dedim gene aynı şeyleri yapardı. O da benim için aynı şeyi yapardı dedim. Sen böyle bir kaşlarını çattın. Ben böyle bağırmaya başladım sana. Sonra doktor geldi. Dedi ki Yaren Hanım dedi boşuna bağırmayın. Anneniz dedi böyle size bakar ama göremez. Böyle duyar ama dinleyemez dedi. Hani Neşet Baba'nın bir sözü var ya anne, hani diyor ya kalpten kalbe ince bir yol gider diyor hani. Ha işte sen şu anda beni sadece kalbinle görebilirsin. Sadece kalbinle duyabilirsin. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Biz Karlos'la anne kaç yıl oldu? Hep aynı evlerde kaldık. Hatta hala da aynı evde kalıyoruz. Ama bir adım ilerlemedik biliyor musun anne? Çünkü böyle hani vicdanımız var ya bizim. <laughs> Ama sen bize şimdi o kalbinle bir gülsen anne. Şimdi bana bir gülsen var ya. Bir gülsen bana. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?